Mahallemde Neler Oluyor programından herkese merhaba. Bugün Osmangazi ilçesine bağlı Kiremitçi Mahallesi'ndeyiz. Mahalle muhtarına, vatandaşlara, esnafa sorduk. Kiremitçi Mahallesi'nde neler oluyor? Hep beraber izliyoruz.
Tabii ki mahallemizde her gün her şeyler oluyor. Bilhassa böyle Bursa'nın nadide yerlerinden merkezinde olan bir mahallenin avantajları da oluyor, dezavantajları da oluyor, memnuniyeti de oluyor. Tabii ki oluyor. İnsan faktörünü memnun etmek zordur. Biliyorsunuz bizim bir zamanlar bu semtimiz Doğanbey Tokiler adı altında yapılan bu kentsel dönüşümden sonra çoğu miraklar tarafından ağır eleştiriler almıştı. Hakikaten o zamanlar şikayetler de çoktu. İşte yönetim bakımından, işte tasarlanma bakımından. Dolayısıyla bir de en büyük şeyimiz, handikapımız, yani Türk milletinin, mahallelimin fark etmiyor yani bu insan figürünün, topluluğunun bir konuda öncelikle bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma alışkanlığı devam ettiği sürece tabii dolayısıyla bu tür sıkıntıları yaşayacağız. Ama önemli değil. Ben muhtar olarak şöyle söyleyeyim. 2009'da şerefli bir ikincilik aldık. O zaman buraları yıkılmıştı. Seçmen statüsünü kaybetmişti insanlar. Mahalleyi terk etmişlerdi. X semtlerde gerek kiralık gerek durumları iyi olanlar. Hatta biraz da süre uzayınca kendi mülklerini, mekanlarını o semtlere taşıdılar. Dolayısıyla sel gider kum kalır atasözünü burada kullanmak gerekiyor. Sabredenler neticede bir gün buraya tekrar doğdukları, büyüdükleri yerde ikamet etme şansını yakaladılar. Şimdi inşaatlara başlanınca bizim burada 25 katlı bir tane bir blok çıktı. Bir gecede olmadı tabii ki bunlar. Arkadan ikinci blok çıktı. Şimdi vatandaşın o zaman hiç ağzında ne ucube ne bilmem ne hiçbir şey yoktu. Dolayısıyla ikinci etaba şeye başlayınca dördüncü, beşinci etap diye geçer Tayakadın 3 katlı. Şimdi orasını Yüksek Anıtlar Kurulu herhalde amiyane tabir bir dakika dedi herhalde, çıkamadılar. Şimdi daireler masa başında dağıtıldı mı kardeşim? Ciddi bir müessese olarak helvacı kağıdıyla değil, bir kentsel dönüşüm ve bir protokol devlet anlayışı içerisinde vatandaşa hak ettiği kadar metrekareye göre daire verildi. Şimdi bunun pardonu olur mu? Pardon Ahmet Bey, Mehmet Bey gelin bakalım, biz yanlış hesap yapmışız. Size 3 daire veriyoruz. Bunun 2 dairesini geri alacağız veya 1,5'unu. Böyle bir şey mümkün değil. Devlete yakışmaz, belediyeye yakışmaz. Neticede oradaki 3 kata irtifaların Tayakadın semtinde 3 kata kalınca ne oldu? Vatandaşa da daireler dağıtıldı. Bu sefer bu daireler açık vermemek adına 12'ye 13 kat telaffuz edilen benim bu bölgemde birden 3 kat aşağıda, 22 kat yukarıda, 25 kata çıktı. Bunun sebebi bu. Vatandaş bakıyor. Allah Allah diyor. Burası 3 kat, burası 23 kat. Sebebi az önce arz etmeye çalıştığım durumdur. Vatandaş da buradaki şikayetlerini sağda solda anlatınca karşıdan imrenen ama gelemeyenler, bizim toplumumuz böyledir. Tabii ya, doğru söylüyorsun. Böyle şey mi olur? Bir de bu ucube kelimesi çıktıydı bir zamanlar. Ben onu daha önceki programlarında da söyledim. Onu aldılar buraya yapıştırdılar. E tamam da ne oldu? %51 tapu sahipleri geçince vatandaş kendi yönetimini aldı mı? Aldı. Efendim başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere hizmetlere yavaş yavaş dokunmaya başlayınca ben de bu konuda kendimi şımartmaya devam ediyorum. Benim devletin bana verdiği görev 4 saattir. Ben burada 14-15 saat görev yapıyorum. Niçin? Bu işi severek yapıyorum. Muhtarlık sevda işidir. Vatandaşlara bir katma değerimiz olursa diye ve oldu da şu anda içinde bulunduğum muhtarlık mekanının önündeki meydanı rehabilite ettirdik. Vatandaşın yorgunluğunu giderecek bir ortam vardı burada. Evet, bir sürü olumsuzluklar var ama iyi ki bu tarihi eserler olduğu için bu meydanda bize miras kaldı. Dolayısıyla bu meydanı rehabilitesini yaptı Büyükşehirimiz, başta Ali Nur Başkan ve ekibi. Dolayısıyla kaybolan mahalle kültürünü geri getirdik mi? Getirdik. Çay buranın müresidir kardeşim dedim. 3 liradan ince belli büyük çay bardağı çay sattırıyoruz burada. Bursa'nın hiçbir yerinde yok. Günlük adres bildirim bürosu kuruldu. Emniyete baktık, her türlü şey var, büro var, cinayet var, ahlak var. Fakat bu konuya, bu yaraya sürülecek merhem olan büro yok. Onu kurdurduk. Dolayısıyla vatandaş da asansör sorunu vardı. Elini cebine attı. Yani tabiri caizse IMF'nin acı reçetesi gibi bir para ödedi. Ondan sonra burası bugünkü cazibe merkezi haline geldi mi? Geldi. Burada Suriyelilerin zenginleri, çünkü buranın bir bedeli var. Burada herkes oturamaz. Buranın bir gideri var. Suriyelilerin zenginleri ve Kuveytlilerin mülk sahipleri buradan mülk aldılar. Her yazın geliyorlar, oturuyorlar, meydanımızı dolduruyorlar. İşte efendim memleketi Suriyeliler, Kuveytliler işgal etti. Ya silah zoruyla mı satıldık? Türklerin de zengin olanları diğer duyuyoruz. Almanya'da yakınlarımız var. Benim yeğenim geçenlerde Almanya'da daha mülk sahibi oldu. Ama sen kuvvetlisin, buradan alma. Sen İsraillisin, gelme. Global dünyada bunlar artık geride kalan bir hoş sada gibi oluyor. Olacaktır. Efendim şimdi burada her şey bitti de güllük gülistanlık mı? Hayır, tabii ki eksiklerimiz var. İnsanlar modern yaşamayı, lüks yaşamayı biz artık alıştık. Burada en büyük eksiğimiz şu anda yapılan projelerde uygulanmadı. Onun sıkıntısını resimler güzeldi ama uygulanmadı efendim burada. Bir sağlık ocağı eksikliğimiz var. Sağlık ocağınız yok mu? Var ama bu Haşim İşcan Caddesi'nin üstünde, ilkel bir yerde, ekmek fırının üstünde. Yazın sıcak, hadi kışın ılık oluyor da ve engelli rampası dahi yok. Vatandaş benim garip kurabam, yaşlım, Bir mevcut olan benim caddemi geçiyor. Bir de Haşim İşcan denen ana arteri geçip sağlık ocağına gitmeye çalışıyor. 17 dönüm bir yer kalmıştı. Allah'tan orası heder edilmedi. Şu anda Millet Bahçesi adı altında 3 katlı otopark yapılıyor. Şimdi hasretle orayı bekliyoruz. Orası vatandaşa hiç olmazsa heder edilmedi. 6 otopark oluyor. Binalarımızda zaten otopark sıkıntısı var. Yuvarlak yapılan bloklarda.
TOKİ Doğanbey D3'te oturuyorum. Yani burada sağlık ocakları eksik, yani sağlık ocağı için ta Fevzi Çakmak'a çıkıyoruz. Yani millet bahçesi olursa kütüphanemiz eksik yani. Sosyal tesisler hiçbiri yok yani. Hiçbiri düzgün kullanılmıyor. Mesela kış geliyor, çay bahçesi kapanıyor. Heyete gidecek bir çay ocağı veya bir çay bahçesi dahi yok yani. Hiçbir yere gidemeyecek. Burada herkes yağmurun altında, işte ağacın altında bekleyecek yani. Binaların altında otopark sorunumuz var. Dışarı bırakıyorsun, dışarıda bırakmış olduğumuz arabaları da toparlıyorlar. O bura otopark, o boşluk olan yer olursa eğer güzel olur yani. Bütünler geliyor, kuvvetliler geliyor mesela. Çocuklar burada yazın saat 2-3 sabaha kadar bağırtı, ses, gürültü. Onlar da rahatsız ediyor yani. Gece saat bilmiyorum ama herhalde birden sonra gürültü olmaması lazım yani. Desibel yüksekliği olmuyor ama bunlar öyle değil abi, ağzının çıktığı kadar bağırıyorlar. Yani kendi memleketlerinde mi öyle yetiştiler, kültürü mü öyle onu da bilmiyorum.
Sağlık ocağı yapılabilir. Evde çıkmıyoruz zaten, buraya bile çıkmıyoruz biz ya. Evde demliyoruz çayı kendimiz. İçiyoruz yani. Burada zaten gürültü dediğin gibi Araplardan. Hepsi Arap oturanlar orada. Vallahi bizde duyulmuyor. Ben bu tarafta burada oturuyorum. Bu tarafta ediyorlar şikayet herhalde. Çocuklar gece bağırışıyor, bizde duyulmuyor. 80 daire, 22 dairelik otopark var. Girip vurmadan çıkmadan çıkılmıyor. Çok dar. İstersen gösteririz yani. Otopark 10 para etmez. Şey gibi, dükkan gibi böyle yapmışlar. Ne araba giriyor ne araba çıkıyor. Bir de yetersiz. Tabii daha önce garaja girdiler birkaç kere bizim arabaya da. Şu ara yok yani. Kapılar biraz tedbirler genişledi. Eskiden açıktı buraları. Elini kolunu sallayan giriyordu. Şimdi daha biraz korunaklı oldu.
Uyuşturucu kullanım şeyi oluyordu, konuşuluyordu. Ama muhtarın ondan sonra polislerin gelmesi de kalmadı gibi bir şey yani.
Şu anda gözükmüyor yani. Şu an bir şey gözükmüyor.
Göze görünür pek bir şey yok.
Bir ara çok o günlük kiralar vardı. Onlar da önüne geçildi. Bir ilkokul yok bu yakınlarda mesela.
Çabanız
En büyük bence o. Meydana da bir tamam mı? Yaz için çay bahçesi var, iyi güzel. Kış için de oraya bir kapalı alan olsa.
Mahalle çok göç aldı. Ondan sonra akşamları burada aileler rahat duramıyor. Madde içiyorlar. İşte bir belediye tesis açtı Burfaş. Burada akşamları hava almaya çalışıyoruz. İşte sorunlar bitmiyor burada. Kışın gidecek bir yerimiz yok. Herkes evinde, çıkıp gidilecek bir yer yok yani. Bir çay içme, ne bileyim oturmaya bir yerimiz yok. Sağlık ocağı, ondan sonra pazar yeri, işte bir de okul sıkıntısı küçük çocuklara, çok uzak okullar. Pazarı var aşağıda, bir de normal eski pazar var.
Uzak mı çok?
Uzak tabii, burada genelde emekli kesim oturuyor, yaşlı herkes gidip gelmesi sıkıntı.